Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Ve zorlu mücadele başladı. İlk gol çok hızlı geldi. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Rakip kaleye yapamadığını süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. Bu olmadı. Topu çok zevkli bir maç oluyor. Farkı kapatmak imkansız değil. İki oyuncunun da zamanlaması harika. İyi vurursa gol olur. Orta yuvarlağın rakip yarı alanına bakan dilime geçmiyor. Top ağlarla buluştu. Topu direğin dibine... Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Gol, gol, gol. Ceza sahasına doğru. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. İşte bu kadar. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. İyi vurursa gol olur. İki oyuncunun da ref inanılmaz bir gol. Nefis. Direkt. Kafa vuruşu geldi. İyi vurdu. Topu doksan az. Bu fark kapanmaz demeyin. Harika bir geri. İşte gol. Farkı inanılmaz bir hırsla kapattı. Maçı yarıladık. Ceza sahasına doğru gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Süper bir gol. Bu fark kapanabilir.
Havadan vuruş. Maçın son otuz saniyesi. Gol, gol, gol. Yine alt tarafa doğru. O nasıl bir şut? Süper güçler hala var. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Topu kafasında sektiriyor. İyi vurursa gol olur. Süper bir gol. Buz kesti. Buzlama kullanıldı. Buzu gel. Gol, gol, gol. Oyun çift gol kullanıldı. Çift golü çok iyi. Zemin futbol oynamaya çok müsait. Bakalım galibiyet kimin olacak? Düdük çaldı. Çok hızlı bir gol. Kendi kalesine attı. Topu sürüp gol arayacak. Maalesef kendi kalesine gol attı. Bu golü adeta rakibine fark açıldı. Ama süper güçler bu nasıl gol kendi ağlarına. Maç bol gollü başladı. Güzel bir kafa vuruşu. Gol, gol, top filelerde. Yukarıdan gol peşinde ve gol! Kafayla topu uzaklaştırdı. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Rakibinin altından gol peşi. Top ağlarla buluştu. Kısa zamanda farkı kapatmaya kararlı. Müthiş oynuyor. Yine alt tarafa doğru vurdu ve gol! Mükemmel kafasını büyüttü. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Kafa vuruşu geldi. Harika bir maç çıkarıyor. İki oyuncunun da zamanlaması harika. Yerden sert vuruş. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Topun kontrolü tamamen onda. Maçı yarıladık. Kaleci kalesine geçti. Klon geldi. Yerden gol arıyor. İki tarafta sahada kazanmak için mücadele veriyor. Fark bir. Bakalım beraberlik yok böyle bir gol. Ve şimdi kale kocaman oldu. Büyük kaleyle ve işte gol. Buzlama basıldı. Rakip buzu kırmadan golünü attı. Çift gol. Maçtan iki sayılık bir gol. Ateşli top geldi. Kurtarmak çok zor. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Süper bir gol. Bitti demeden bitmez. Süre uzatıldı. Sahada kol bastıya başladı. Şansını kafayla denedi. Yerden yuvarladı. Top direği yaladı. Aniden büyük kafa kullandı. Vurdu ve gol. Hangisi gerçek top? Ortalık karıştı. Direğe çarptı. Beraberliği süper güçler mi bozacak? Yine alt tarafa doğru vurdu. Kafayla şut çıkardı. Gözler artık hakemde. Alta doğru vurdu ve maç bitti.
Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Top atışıyla maç başladı. Ve işte ilk gol. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Bu golü adeta rakibine süper güçler hala o meşin yuvarlağı kendi şimdiden goller yağdı. Ağları deldi. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Kaleye baktı ve şut çıkar. Çivi gibi çaktı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Kalesini mükemmel savunuyor. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol gol geldi. Gol geldi. Kalesini gole kapadı. Süper bir gol. Top alev alev. Gol! Ağlar. Süre uzatıldı ve maçın gidişatı değişebilir. Ve gol! Farkı kapatmak imkansız değil. Fileleri havalandırdı. Şansını üst taraftan deniyor. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. İyi vurursa gol olur. Allah'ım gol! Harika kurtardı. Kale direğini akıllıca kullandı. Rakibini şaşırtmak için kafasında işte gol. Goller arka arkaya geldi. Fark kapanacak gibi görünüyor. Vurdu ve gol! Bu kez kafayla gol geldi. Süper güçler hala var. Hala skor. Gol geldi. Gol geldi. Artık kalan son kırk beş saniye. Bu fark kapanabilir. Adeta biraz işte gol. İşte gol. Maç oldukça ortada geçiyor. Her an beraberlik gelebilir. Havadan vurdu. Güzel çıkardı. Maçta son düzlüğe girildi. Ceza sahasına doğru akıl dolu bir vuruş. Bir anda kayboldu. Süper güçler yokken vurdu ve gol oldu. Oradan golü var. Gol! Top ağla. Aman Allah'ım bu maç efsane olur. Rakibinin altından gol peşi. Gol! Gol! Top filelerde. Havadan vurdu. Şut çeker gibi yapıp rakip gol gol gol. Kaleci yerini aldı. Yerden yuva. İşte bu kadar. Topu sürüyor. Oyuncu da süper güçler havada uçuşuyor. Allah'tan bu gol ikilik değil. Ma büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor. Maçta ekstra süre kullanıldı. Ya gol!
Yok, şimdi ateşli bir şut gelecek. Ateşli şut geldi. Şansını kafayla denedi. Gol, gol, top filelerde. Ayağının içiyle vurdu. Güzel bir maç izliyoruz. Son saniyeler ve gol! Kafayla şut çıkardı. Golü üstten arıyor. Örümcek ağlarını temizledi. Artık son düdük bekleniyor. Hakem maçı bitirdi.